Arlo köpek cinsinin av köpeği türünün alt türü olan Alman av köpeği, German Pointer köpek cinsinin av köpeği türünün alt türü, tipi, varyetesi, popülasyonu. Londra'da hava bugün çok sıcak. Gel, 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 gel. İnsanlar dışarıdalar. Köpekleriyle beraber. Gel bakayım Arlo. Bura bizim mekanımız. Her zaman gezdiğimiz parkımız. Uzun süredir video yapmıyordum. Çeto Çeto'yu kaybettikten sonra bu hortum sistemiyle bu gemilerin atıklarını, pis atıklarını alıyorlar. Gemi, e, tekne daha doğrusu, bot bunlar, gemi değil. Şuraya yanaşıyor. Bunların içinde insanlar yaşıyor. Hobi amaçlı. Kangal köpek cinsinin Anadolu köpek, Anadolu çoban köpeği türünün alt türüydü. Bunları vurgulayarak söylüyorum, defalarca söylüyorum ki insanların kafasına girsin. Bu benim tanımlamam. Bu evrim tanımlaması. Irk tanımlaması değil. Kangal köpek cinsinin Anadolu çoban köpeği türünün alt türü, tipi, varyetesi, popülasyonu. Av köpeği de köpek cinsinin ee, av köpeği türünün, pardon, Arlo yani German Pointer köpek cinsinin av köpeği türünün alt türü. Elimde eldiven var, yaz günü sıcaklık otuz derece. Arlo ellerimi nasır tutturdu. Çok çekiyor. Bugün çekemiyor. You can pass. Bugün çekemiyor, sıcak.
You can pass. Enerjisi yok bugün. Sıcakta şey takıyorum. Ee, eldiven takıyorum. Çünkü ellerimi nasır yaptı. Diğer elim de şu. Bir aparat alamadık bununla ilgili. Şu bisiklet sürerken takılan, aslında giyilen parmak uçları açık eldivenler var, onlardan alamadık. Arlo benim kardeşimin av köpeği. Bebeydi bu. kırk günlükken falan aldı kardeşim. Av için, kuş avı için eğitildi. Eğitimli bir köpek. Şöyle bırakalım Arlo'yu da daha şey olsun. Dur Arlo, dur, gel. Gel. Arlo'yu bırakıyorum. Aslında on on beş gündür bende, alıştı bana. sekiz ya da dokuz yaşında. Ee, Alman av köpeği Arlo, beni çıldırttın. Bekle. Bu Arlo'nun tipik özelliği e, boyu elli santim falan. Kahverengi beyaz benekli. Erkek bu. Bunun siyah beyaz benekli olanı da var. E, türünün saf örneği bu yani. Net bir köpek. Avcılığı da iyi. Bizim birader. Dur. Hadi bıraktım bakayım. Gel. Gel hadi gel. Gel gel gel. Gel Arlo. Kardeşim bununla bayağı avlandı. Avcılığa da karşıyız. Onu da sosyal mesaj olarak verelim. Son zamanlarda ava gitmiyor. Avın bir spor olduğunu iddia ediyor ama ben ona katılmıyorum. Av bir spor değildir. Başka canlıların hayatını e, almak, öldürmek tabiri caizse spor olmaz. Olsa olsa öldürmek olur yani. Neyse, kardeşime de fazla yüklenmeyelim. Defalarca dile getirdim ben bunu. Arlo gidiyor, böyle uzun gidiyor gidiyor. Arlo! Bekle! Normalde bekliyordu. Beklemedi bu sefer. Çok riskli iş yapıyoruz. Orada bir çocuk vardı. Biraz sıkıntılıydı.
Çocuk biraz şey anormal. Geliyor, ıslık çalınca geliyor. Şimdi gelmedi. İnsanlar bisikletleriyle geziyorlar. Hava çok güzel. Bu sıkıntılı arkadaşımız. Arlo! Arkadan. Arlo beni de koşturuyor. Spor yapmış oluyorum. İşte güvenilmez. Video çekmesem rahat yakalarım da. Geliyor normalde. Şimdi gelmedi. Köpeklerin davranışlarına güven olmuyor. Her tarafta insanlar var. Balık tutuyorlar. Suya giriyorlar. Gel Arlo. Arlo bir koku alsa. Tavşan. Burada tavşan yok da sülün var. Sülün, tilki var. Tilki basıp gider. Şurada kuşlar var. Bakayım ne tepki verecek. Burada güzelmiş. Şansını deniyor ama derin. Burada kuşlar var. İyi oldu, serinledi. Arlo, get it. Get it. Kafasını suya sokuyor. Enteresan bir köpek. Gördünüz mü? Dediğim gibi. Köpekler normalde suyu sevmez. Arlo! Haydi bakalım Arlo. Aslında bu gidiş şey gidişi hiç iyi değil. Yani bu başını alıp gitme gidişi. Haydi Arlo gel. Gel gel. Buraya da insan hayvanları çöplerini atmışlar. Arlo gel. Gel Arlo. Gel bakayım. Şurada da güzel bir suluk yer var. Oraya da girsin Arlo. Videomuzu kapatalım sonra. Bitirelim. Arlo'yu tanıttık size. Alman av köpeği, German Pointer. Pointer ya da Hunting Dog diyorlar bunlara. Av köpeği. Arlo bebeydi. Elimizde büyüdü. sekiz dokuz yaşına geldi. En verimli çağı. Kendi e, varoluş nedeni açısından, av açısından ama iki yıldır falan ava gitmiyor. Tamam Arlo, yeter. Bağlayacağım seni. Sonra eve gideceğiz. on dakikayı tamamlayalım. Köpeklere ırk üzerinden tanımlama yapmıyorum ben. E, tip üzerinden, popülasyon üzerinden, Hmm, variyat, variyete, variyate üzerinden tanımlıyorum. Bunlar kendi türünün değişik tipleri, değişik popülasyonları, değişik variyateleri. Kangal da öyle, av köpeği de öyle. Kangal ayrı bir tür, av köpeği ayrı bir tür. Ee, başka tür köpekler de var. Her türün alt türleri var. Hepsine birden köpek cinsi diyoruz. Kurt da cins. Kurtla köpek farklı cinsler. Bence bildiğimiz kurt köpeğin atası değil. Bildiğimiz kurtla köpek ikisi ayrı cins, ataları bence. Ataları aynı. Buraya bir köpek geldi. Gel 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 Arlo gel. Gel gel gel. Kapatıyorum. Hoşça kalın, iyi günler.